Efendim, Güne Bakış tüm hızıyla, tüm dinamizmiyle devam ediyor. Gündemdeki gelişmelere baktık. Stüdyomuza döneceğiz ve Pamukkale'yi konuşacağız. Pamukkale aday adayları ile birlikte olacağız. Biraz önce haberini izlediniz. Ardından hemen tanıtımı girdi. AK Parti Pamukkale Belediye Başkanı aday adayı Mehmet Ali Yılmaz'la birlikteyiz ilk bölümde. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk. Günaydın.
Evet, hem saha çalışmalarınızı gördük hem de coşkulu seslenişinizi vatandaşlara tanıtım filminde. Öncelikle şununla girmek istiyorum ben. İlk günlerde aday adaylığınızı açıkladığınız o günlerde hani çok da genç bir isimsiniz tabii, hukukçusunuz. Çok fazla heyecan vardı ama bugün artık daha bir dingin, daha bir kendine güvenli bir Mehmet Ali Yılmaz görüyoruz. Ne dersiniz bu konuda, ne düşünüyorsunuz?
Aslında bu süreçle ilgili diyebiliriz. Yani siz o siyasi maratonda, siyasi yürüyüşte hemşehrilerimizle birlikte köy, kasaba ve mahalleler ziyaretlerimizle birlikte elbette o zaman almamız o yürüyüşü daha güçlü kılıyor. Heyecan derseniz millete hizmet etmek noktasında ya da halkımıza hizmete talip olma hususunda elbet heyecanlıyım. Bu heyecanım da devam ediyor.
Yok, heyecanda bir kayıp yok.
Orada sizden bir parça ayrılabiliriz.
O konuda hemfikiriz. Ama ilk günlerde tabii o heyecan hani biraz böyle bir deneyimsizlik gibi görünebilirdi. Bugün itibariyle daha böyle kendine güvenli, daha ne söylediğini, ne istediğini bilen bir Mehmet Ali Yılmaz portresi var önümüzde. Vatandaşa da tabii onları çok daha iyi anlatabilen Mehmet Ali Yılmaz.
Bu olumlu görüşleriniz için teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi gençlik, bu vurguyu sizinle ilk programdan bu yana yaptık. Zaten AK Parti'nin gençlere verdiği önemi, değeri.
Sayın Yakuphan, müsaade ederseniz öncelikle ben geçmiş dönem milletvekilimiz Sayın Haluk Müftüler Bey'e Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Ailesine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Geçtiğimiz günlerde de eğer anımsarsanız burada kendisiyle o
Tabii tabii. Sizinle program yaptıktan sonra dışarıda
siyaseten anılarını paylaşma fırsatı bulmuştuk. Denizli siyaseti duayen bir siyasetçisini yitirmiştir.
çok doğru.
Bunu paylaşmak istiyorum.
Tabii Allah'tan rahmet yakınlarına, ailesine ve tüm Denizli'ye başsağlığı diliyoruz gerçekten de. Denizli siyaseti adına son derece önemli bir isimdi. Geçen günde biz program yaptıktan sonra kapımızın önünde hemen, çünkü iş yeri de bizim sokağımızda, bir hayli deneyimlerini bizimle paylaştı, sizinle paylaştı. Size bir takım tavsiyelerde, öğütlerde bulundu. Toprağı bol olsun diyecek bir şey yok tabii, hayat böyle bir şey. Evet, gençlik vurgusunu yapıyorduk.
Yani gençlik tabii çok önemli. Bugünün siyasetinde özellikle son derece önemli. Gençliğin o dinamizmi, o vizyonu siyasete mutlaka yansımalı. AK Parti'nin de buna son derece önem verdiğini biliyoruz. Nasıl vatandaştan, Pamukkale ilçesinden tepkiler, bu noktada tepkiler en azından gençlik konusunda?
Zaten ben siyasette iki temel argümana inandığımı ısrarla ifade ediyorum. Bir tanesi demokrasi, diğeri ise gençlik. Ve bunun devamında salt bir gençlik siyasetinden bahsetmiyorum.
Evet.
Tecrübeyle, birikimle, o kolektif bir çalışmayla, işbirliğiyle, tecrübeyle harmanlanmış bir genç siyasetten bahsediyorum. Konunun uzmanlarıyla, o teknik verilerle, bilimsel çalışmalarla, o reel gerçekler ve bilimsel çalışmaların birlikte özdeşleştirildiği bir siyasetten bahsediyorum. O nedenle önümüzdeki süreçte başarı elde edeceğimiz inancı içerisindeyim.
Evet. Aslında genç bir isimsiniz ama deneyimli de bir isimsiniz siyasette.
Estağfurullah, o ruh haliyle değerlendirmeyelim. Deneyim kazanmaya çalışan bir siyasetçi adayı olarak ifade edebilirim.
Çalışan bir isimsiniz. Peki nasıl gidiyor? Saha çalışmaları, örgüt içinde çalışmalar. İşte görüyoruz, mahalleleri ziyaret ediyorsunuz. Pamukkale'nin her bölgesine sirayet etmeye çalışıyorsunuz. Artık sonda kısa bir süreç kaldı. Şunun şurasında belki 10 gün içerisinde her şey netleşmiş olacak.
Sizi defalarca paylaştım. Ben her türlü neticeye hazırım. Neticeye saygı duyuyorum. AK Parti Genel Merkezi'nin, AK Parti Denizli Teşkilatımızın en isabetli kararı vereceğine asla ve asla hiç şüphem yok. Ve halkımızın, hemşehrilerimizin istediği adayın, istediği başkanın 2014 yerel seçimlerinde görev alacağına da peşinden eminim.
Evet, temayül gerçekleşti. Anket çalışmaları ilki temayülle paralel bir süreçte yürüdü ve yine genel merkezin bu çalışmaları yaptığını biliyoruz. Sonrasında tabii milletvekilleri ve il başkanının görüşlerine de fikirlerine de başvurulacak ve genel merkezde, yüksek kurulda bu konuda bir karar verecek. Şimdi aday adayları tabii bu anket çalışmalarının sonuçlarının bir kısmına ulaşabildiklerini söylüyorlar ve oylarını da açıkça deklare ediyorlar. Nasıl görüyorsunuz? Siz bu bilgilere ulaşabildiniz mi ya da nedir durum şu an itibariyle?
Ben bu görüşlerin tamamına saygı duyuyorum. Elbette siyaset bir iddia işi, çalışma işi, inanç hadisesi. Kamuoyu araştırma şirketlerinin o anketlerine de saygı duyuyorum. Farklı görüşler, farklı sonuçlar çıkan anketler söz konusu olabilir. Ancak ben halkımızın aslında şöyle söyleyeyim. O haliyle anket neticeleriyle, teknik verilerle aslında Çok da işim yok.
Hı hı.
Onları kenara bırakarak. Ben milletimize inanıyorum, ben halkımıza inanıyorum. Onların vereceği kanaatin en doğru kanaat olacağından hiç endişem ve şüphem yok.
Olumlu da olsa, olumsuz da olsa benim adıma diyorsunuz.
Denizli İl Başkanımız, Denizli Milletvekillerimiz hususunda da profesyonel siyaset yürüten büyüklerimiz olarak onların en sağlıklı, en doğru kararı vereceğine eminim.
Evet.
Ancak tabii ki de bu süreç içerisinde o iddiayı ortaya koyarken, örneğin ben partimizin oylarını arttırarak belediye başkanlığı seçimini kazanacağım iddiasındayım. Devamında belediye başkanlığı görevini layığıyla ifa edeceğim iddiasındayım. Bu inancı hemşehrilerimiz, parti büyüklerimiz takdir etmeleri halinde ben inanıyorum ki aday gösterileceğim ve devamında bu seçimi partimizin oylarını arttırarak kazanacağım.
Evet, şimdi hem genel merkez bir takım anket çalışmaları yapıyor hem de bir takım bağımsız şirketler geçtiğimiz günlerde kamuoyuyla, Denizli kamuoyuyla da paylaşıldı. %30, %46 aralığında bir oy oranı var Pamukkale için. Merkezde aslında birbirine yakın oylar varken kırsal dediğimiz kesimde AK Parti'nin inanılmaz şekilde öne geçtiğini görüyoruz. Şimdi siz bu oyları daha da arttıracağımız iddiasıyla bu yola çıktık diyorsunuz.
Elbette
Öncelikle bu tabloyu nasıl görüyorsunuz? %30, %46.
ben bu neticenin bir parça bence reel bir netice.
Reel bir netice mi size göre?
Zaten şu anda Türkiye'deki konjonktüre baktığımızda da, Denizli kentini değerlendirdiğimizde de 2004'ten bu tarafa AK Parti belediyeciliğini, o vizyon belediyeyi, modern kentleşmeyi hep birlikte yaşadıktan sonra halkımızın AK Parti'mize teveccühünün, desteğinin devam etmesi aslında aşikar bir tablo olarak karşımıza çıkıyor. Ve devamında kırsal bölge için değerlendirdiğimizde o işte çiftçilik ve hayvancılıkla geçimini sağlayan bölgeler olarak adlandırdığımızda ben Irlıganlı kasabalıyım. Ben Pamukkale Ovası'nda ikamet eden bir ailenin mensubuyum. Tarım ve hayvancılığın sorunlarını biliyorum. Bunların çözümü noktasında bir adım öndeyim ifadesini kullanabiliriz.
Ve o kesimin sorunlarını çok iyi bildiğinize göre, o kesimle çok iyi iletişim kurabildiğinize göre de bu bir avantajdır benim için diyorsunuz.
Zaten Sayın Yakuphan, ben şunu ifade ediyorum. Herkesin isteğine cevap veremeyebiliriz. Herkesin isteğini karşılayamayabiliriz. Ancak herkesi dinleyebiliriz. Siyasette temel düsturum bu merkezden hareket ediyor.
Evet, katılımcı demokrasiden bahsediyoruz. Peki bu band %30, %46 bandı. Siz ne kadar Mehmet Ali Yılmaz olarak bu oyları arttıracağınızı düşünüyorsunuz? Hani belki rakamları konuşmayı pek sevmiyorsunuz anladığım öyle ama yine de bu konudaki yorumunuzu merak ediyorum.
Sayısal değil ama onu arttıracağımız ya da belirgin bir artış sağlayacağımızı iddia edebilirim. Bunu paylaşabilirim sizinle.
Hı hı. Belirgin bir artıştan bahsediyoruz.
Sayılar hususuna, o sayılar hususundaki görüşüm de şu anlamda. Hemşehrilerimizin, milletimizin iradesine o belki bir parça ipotek koymak gibi algılarım ki asla bu benim zaten bireyselde haddime, şahsıma düşmez.
Hı hı. Şimdi merkez ve kırsal.
Kanaate katkı sağlayabiliriz. O anlamda paylaşıyorum.
Evet. Merkez ve kırsal birbirinden farklı. Oy profilleri de farklı. Ve siz o kesimi, özellikle kırsal kesimi çok iyi algılayabildiğinizi, anlayabildiğinizi ve onlarla iletişim kurabildiğinizi, sorunları çok iyi bildiğinizi söylüyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz kırsalda Mehmet Ali Yılmaz'ın çalışmaları tabii devam ediyor. Nedir gelen geri dönüşler, talepler, beklentiler, istekler, yorumlar, değerlendirmeler?
Aslında tarım, size o bir takım projeleri paylaşabilirim.
Tabii tabii konuşacağız onları.
Tarım ve hayvancılık hususundaki meslek yüksekokulu, örneğin Göremezli bölgesindeki o sertifikalı fidecilik, termal kaynakların kullanımı hususunda bu tarımsal anlamda rekoltenin artmasını sağlayacak. Üretimi, buna paralel ihracatın artmasını sağlayacak. Diğer taraftan o tarım ve hayvancılık sahası olarak algıladığımız bölgemiz açısından ise burada o gelir düzeyinin, refahın artmasını, hatta istihdamın önünün açılmasını sağlayacak. Bu haliyle önemsiyorum, bu haliyle çok önem veriyorum diyebilirim.
Evet. Vatandaş, o kırsalda yaşayan vatandaş ne istiyor, ne bekliyor, ne düşünüyor?
Elbette ekonomik şartların güçlenmesi orada hep birlikte bir kalkınmanın önünü açacak. Ve meslek gruplarını dikkate aldığımızda da orada doğal ve verimli kaynakların var olduğunu, daha etkinleştirilmesini, daha verimli hale getirilmesi gerektiği inancı içerisindeyim.
Evet.
Önümüzdeki sürecin de başarılı bir tablo olarak karşımıza çıkacağına inanıyorum.
Evet. Tarım kesimi, kırsal kesim, onlara yönelik projelerimiz, hedeflerimiz var diyorsunuz ama Pamukkale tabii sadece tarımdan ibaret bir ilçemiz değil.
Elbette.
Turizmin de içerisinde olduğu, üniversitenin de içerisinde olduğu, çok farklı sektörleri ve çok farklı kesimleri içinde barındıran bir ilçeden söz ediyoruz. Hepsine yönelik ayrı ayrı projeler, hedefler hiç şüphesiz var.
Sayın Akpan, özellikle Hierapolis Antik Kenti aslında daha bir miktarını gün yüzüne çıkarabildiğiniz bir hazine. Orada Hamam Bazilika'dan tutun da Saint Philip Martyrium'una, nekropollere, Hierapolis Antik Tiyatro'ya, Antik Havuz'a, zeytinyağı işliğine. Orada bir tarih yatıyor. Ve daha biz onun bir miktarını gün yüzüne çıkarabilmiş durumdayız.
Yüzlerce yıl önce de Hierapolis Antik Kenti ticaretin bu haliyle merkezi olarak karşımıza çıkıyor. Zaten pazartesi günkü programımızda da sizle paylaştığım gibi o Pamukkale Bayramı'nı yeniden düzenlemek, yeniden organize etmekten bahsediyorum.
Evet.
Bu bölgemizdeki tekstilin, mermerin, farklı tarım ürünlerinin dünyaya açılan penceresi olacak ki düşünün, elinizde Pamukkale gibi bir argümanınız var. Bunu önemsiyorum ve o UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası'nda yer alan bir değer, sanırım önümüzdeki süreç Denizli kenti için o tarih belediyeciliğinde, sosyal belediyecilikte bir ivme ve çok ciddi o kabuk kırma süreci olacak.
Yani Denizli tanıtımını sürekli olarak yapmaya çalışan bir şehir. Aslında birçok değeri, birçok özelliği de var ve bununla Pamukkale markasını birleştirerek, değil mi, dünyaya bunu anlatmaya çalışacağız diyorsunuz.
Termal kaynaklar hususunda da Pamukkale ve Karahayıt bölgesinde, Akköy bölgesinde o özel çevre koruma bölgesi olması hasebiyle sit kanunları, o vesaire yasal mevzuata bir takım o binalaşmanın, oradaki yapıların önünü bugün itibariyle kesiyor. Ancak en büyük hedefim Karahayıt ve bölgesini Avrupa kamp merkezi haline getirebilmek. Zaten sizin o bugünkü sıkıntı ne? İşte Denizli'de günübirlik turist sıkıntısı yaşandığı ifade ediliyor.
Evet, bir destinasyon yaratamamak.
Sağlık turizmiyle, kür merkeziyle, kamp merkeziyle birlikte biz burada konaklayan, uzun süreli konaklayan yerli ve yabancı turiste ev sahipliği yapacağız. Bu Denizli kentinin tamamının ekonomik katkısını, ekonomik büyümesinin önünü açacaktır.
Sağlık turizmi herhalde Pamukkale'nin geleceğine yönelik en önemli, değil mi, hedefi olacaktır bundan sonraki süreçte. Zaten yıllardır bunu konuşuyoruz. Bu konuda çalışacağız diyorsunuz.
Zaten Çek Cumhuriyeti'nde Prag'a 2 saat uzaklıkta olan Karlovy Vary Hamam ve Kaplıca kenti bir model olarak kullanılabilir. Bir model olarak görüyorum.
Önümüzde duruyor. Çok güzel modeller var, evet. Yani bizden çok daha az sıcak suya sahip olan, çok daha az imkanlara sahip olan ülkeler çok büyük paralar kazanıyorlar tabii sağlık turizminden. Pamukkale'de de bunun önünün açılması gerekiyor. Pamukkale Üniversitesi'nin herhalde buradaki katkısı yadsınamaz.
Zaten biz projeleri dizayn ederken burada Sivil toplum örgütleriyle, Pamukkale Üniversitemizle, hemşehrilerimizle ortak akıldan, ortak karar vermekten bahsediyorum. Bilimsel veriler ışığında maddi gerçeklerle paralel aynı düzeyde projeleri hayata geçirmekten bahsediyorum.
Evet. Şimdi yerelde siyaset ve genelde siyaset birbirinden çok farklı ve genel siyasetin argümanları da hani Denizli'nin argümanlarıyla çok örtüşmüyor aslına bakılırsa. Çok da centilmence bir yarış geçiyor. Bir takım ufak tefek şeyler olsa da yaşansa da tatsızlıklar yine de herkeste bir ılımlı duruş olduğunu görüyoruz. Tüm aday adayları da birbirlerine saygıyla ve sevgiyle yaklaşıyorlar. Özellikle AK Parti'de bunu net bir şekilde görebiliyoruz.
Sayın Yakuphan, siyaset algım hoşgörü ve kardeşlik üzerine kurulu. Zaten yaş itibariyle de ben diğer aday adaylarımızın tamamından o en genç yaştaki aday adayım. Şahsım adına saygısızlık yapmam zaten söz konusu bile olmaz. Kaldı ki partimiz adına şunu söyleyebilirim. 6 tane benimle birlikte 6 tane aday adayı arkadaşımızın hangisine görev verilirse verilsin biz aynı gayretle, aynı heyecanla bu 2014 seçim yarışında AK Partili Pamukkale Belediyesi için var gücümüzle emek sarf edeceğiz.
Bunun dışında projeler, hedefler biraz lütfen bizimle paylaşın Mehmet Ali Yılmaz.
Şöyle,
Yani hem tarım kesimine yönelik hem turizme yönelik projeleriniz var, hedefleriniz var. Ekibinizle birlikte de zaten bu projeleri üretiyorsunuz şu an itibariyle.
siz de takdir edersiniz ki okuyan bir toplum, eğitim ve öğretim anlamında biz burada dev ölçekli bir kütüphane inşa etmek istiyoruz. Ve bunun o toplumun eğitim ve kültür düzeyinin artmasına katkı sağlayacağı inancı içerisindeyim. Devamında turizm anlamında özellikle Akköy hattında o termal kaynakların kullanılması hususunda o sıcak suların artık daha etkin, daha verimli yaşamda rol alması adına örneğin biz Karahayıt, Akköy ve Pamukkale bölgesinde sıcak suyla birlikte ısınma sağlayabiliriz. Orada Sarayköy Kızıldere örneğiyle birlikte Sarayköy ilçesinde ısınmanın ve sıcak su kullanımının o ne kadar cazip fiyatlarla önümüzde yer aldığını hepimiz biliyoruz.
Evet. Evet, ısınma konusunda da buradaki doğal kaynakları kullanmayı planlıyoruz, hedefliyoruz diyorsunuz. Şimdi 6 aday adayı ve hepsinin de tabii ortak olarak şu anda şansları var. Çünkü hiçbir şey net değil. Yani bir takım kamuoyu çalışmaları ve temayülün sonuçları zaten direkt olarak Ankara'ya gittiği için bunların hiçbiri netleşmiş değil ama 6 adayla birlikte Pamukkale ilçesinde çalışması AK Parti'nin size göre nasıl bir avantaj? Bir avantaj mı ya da?
Elbette avantaj.
Yani bakıyoruz diğer partilerde pek aday sayısı o noktalarda değil. 2 adayla, 3 adayla bir yarış sürüyor. Herhalde aday sayısının tüm ilçelerde böyle olması, bu kadar fazla olması AK Parti'ye bir avantaj sağlıyor.
Şöyle söyleyebilirim. Tüm siyasi partilerimize, tüm aday adayı arkadaşlarımıza bu haliyle yarışta başarılar diliyorum. Denizli siyasetine, Denizli şehrine her bir farklı pencereden, farklı perspektiften çözümler, projeler, yeni önerilerle siyasete katkı sağlıyorlar ki şahsım adına kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kesin emin olduğum bir şey var Sayın Yakuphan.
Hı hı.
AK Partimiz Denizli'de 20'de 20 hedefine ulaşacak. Pamukkale Belediye Başkanlığı'nın seçimini kazanacak. Bu inancımı kesin sizinle paylaşabilirim.
20'de 20 tabii güzel bir hedef. Bu hedefi AK Parti MKYK üyesi Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi de bir süre önce vurgulamıştı. Bakalım ne olacak tabii. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde 24'ünde Pazar günü bir temayül olacak. Sonrasında adaylar belki netleşecek. Tabii onda da bir muğlaklık var. Ama artık süreç son aşamada, son safhada ve AK Parti'de de artık 10 günlük bir süre kaldı gibi görünüyor. Nasıl görüyorsunuz bu 10 günü? Artık heyecan artıyor mu?
Yani 10 günlük süre kalıp kalmadığını bilemiyorum ama elbette o aday açıklamasını
Yani herhalde ay başında en son açıklamalara göre ay başında bu iş tamamlanmış, neticeye ulaşmış olacak.
şunu söyleyebilirim. Şahsım için, ailem için, hemşehrilerimiz için
Bir takım adaylar da belli artık. Dün biliyorsunuz basına da sızdı bu isimler. İzmir, Manisa gibi bir takım illerde. Önemli isimler tabii. Aday oldular.
elbette AK Parti kurumsal kimliğe haiz bir parti. O nedenle işleyiş, süreç, elbette bunu AK Parti Genel Merkezimiz çok isabetli ve doğru haliyle tahlil edecek, takdir edecektir.
Hı hı.
Devamında Denizli kentimiz için de biraz önce onu paylaşmak istemiştim.
Buyurun.
Şahsım için, ailem için, Denizli'deki hemşehrilerimiz için hayırlısı neyse o olsun diyorum. Memlekete, millete hizmet etme yolunda elimizden gelen her şeyi sarf etmeye söz veriyorum. Şunu bilin. Her ne söz sarf ettiysem tamamını kalpten, yürekten sarf ettim. İnandığım şeyleri ortaya koydum. O haliyle biz memlekete hizmet etmek istiyoruz. Pamukkale ilçesindeki hemşehrilerimizin, Denizli kentindeki hemşehrilerimizin de desteğini istiyorum.
Hı hı. Nasıl bir Pamukkale hayal ediyorsunuz?
Yani birkaç projenizi şöyle ana başlıklarıyla anlatıyorsunuz ama genel itibariyle nasıl Pamukkale?
Genel itibariyle artık
Hani mesela Merkez Efendi adayları diyorlar ki Merkez Efendi Denizli'nin merkezi olacak. Her şeyin merkezi Merkez Efendi olacak. Pamukkale ne olacak? Tamam, turizmi, tarihi değil mi? Tarımı, her şeyi var. Üniversitesi var. Ama genel total bir bakışla Pamukkale nasıl bir yer olmalı size göre?
bizim bir davamız var, Pamukkale diyoruz. Biz o slogan merkezli yola çıktık. Hatta orada bir parça da ironi yaptık.
Hı hı.
Pamukkale ortak aklın, işbirliğinin, kolektif çalışmanın gün yüzüne çıktığı. Sadece Türkiye ölçeğinde değil, Avrupa hatta dünya ölçeğinde tarımıyla, turizmiyle, tüm katma değerleriyle hizmet eden, hizmet veren artık büyük bir tarih kenti, büyük bir kültür kenti, güçlü bir gençlik ve üniversite kenti olacağı inancı içerisinde.
Eğitim kenti aynı zamanda da. Şimdi 40 bini aşan nüfusuyla, hatta 60 binlere ulaşacak nüfusuyla Pamukkale Üniversitesi. Gençlik vurgusunu bu yüzden belki yapmak doğru. Genç bir aday. Herhalde burada bir bütünleşme söz konusu değil mi?
Ben de o inancı içerisinde. Genç arkadaşlarımızla birlikte o ortalama 4 ya da 5 yıl eğitim almaları sebebiyle aslında o bir belediye başkanlığı anlamında o görev süresine denk gelen bir süre niteliği arz ediyor.
Hı hı.
Devamında da bazı üniversiteli arkadaşlarımızla konuşma fırsatı buluyorum. Devamında istihdam anlamında sadece Denizli şehrinin dışından gelen öğrenci arkadaşlarımız için istihdamın önünün açılması ve şehirde kalıcı olmaları, o şehre kazanç sağlamaları noktasında çeşitli projelerin etkin şekilde hayata geçirilmesi inancı içerisinde.
Evet. Şimdi geçtiğimiz günlerde yine AK Parti MKYK üyesi Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi'den söz edeceğiz. Çünkü bir takım açıklamalar yaptı tabii. Pamukkale Üniversitesi'nin özellikle 3'e bölünmesi noktasında 3 kampüsten söz etti. Yeni üniversitelerin olması gerekliliği üzerine uzun zamandır yorumlar yapılıyor, değerlendirmeler yapılıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, daha ulusal ölçekli ifadeler ve projeler olduğu için bugün itibariyle şahsım adına bu hususta yorum yapmayı çok doğru bulmuyorum. Elbette bu görüşler başarılı görüşler. Sayın MKYK üyemizin o gerek siyasi pozisyonu, gerek uzun süre deneyim ve tecrübesiyle birlikte doğru ifadeler. Ancak şahsım adına bu hususlara ifade etmekte güçlük çekebilirim.
Evet. Biraz önce bir girizgah... Evet, buyurun.
Yani şunu söylemek istiyorum. Şahsım adına da tüm soruların yanıtlarını bilmek durumunda değilim. Zaten iddiam ben öğrenmenin adayıyım. Bildiklerimi bildiğimi, o hususta bilemediklerimi bilemediğimi rahatça ifade edebilirim.
Ama bilenlerle de istişare ederim bu konuyu. Hem bilimsel anlamda hem de deneyim anlamında bir takım isimlere de başvurabilirim.
Bu kadar net ve açık.
Onların bilgilerinden de faydalanabilirim diyorsunuz.
Ama şunu söyleyebiliriz. Elbette o nüfus ölçeği anlamında çok güçlü olduğu için bunun farklı bölgelere yayılması akla, mantığa ve tekniğe de uygun. Onu paylaşabilirim.
Evet, Denizli Büyükşehir'e doğru gidiyor. İki tane merkez ilçesi. Son derece önemli, son derece heyecanlı, çekişmeli bir seçim atmosferi yaşıyoruz. Ve artık bekleyeceğiz. Siz diyorsunuz ki henüz hiçbir şey belli değil ama artık herhalde en fazla 10 gün, 15 gün içerisinde de her şey netleşmiş olacak. Ondan sonra daha da yoğun bir çalışma başlayacak tabii adaylar için. Var mı son olarak vurgulamak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şeyler? Yavaş yavaş toparlayacağız.
Sayın Akman, deniz halkımıza güzel bir gün, güzel bir hafta dilemek istiyorum. Zaten zaman zaman gerek Denizli Radyo ve Televizyon ailesiyle birlikte, gerek farklı medya kuruluşlarıyla birlikte fikirlerimizi, görüşlerimizi halkımıza aktarma, paylaşma fırsatı buluyoruz. Nazik davetiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Şahsımı, görüşlerimi, düşüncelerimi anlatmam, aktarmam noktasında bu katkıyı sağladığınız için.
Evet, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştayım diyorsunuz. Birazdan o tanıtım yeniden gelecek ekranlarımıza.
O yaştan biraz daha büyümüş durumdayım.
Biraz daha büyümüş durumdasınız. Kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz Mehmet Ali Yılmaz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
Ve Mehmet Ali Yılmaz'ın tanıtımıyla devam ediyoruz. Sonra kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından Cumhuriyet Halk Partisi Pamukkale Belediye Başkan adayı İbrahim Vural bizlerle olacak.